Beni de seç, beni de seç. Hiç seçmedin. Niye seçmedin?
Manyak mısın lan sen? Nereden çıktı şimdi lise hikayesi? 40 yıl olmuş.
Ben hiçbir şey unutmadım Kandemir. Unutmam da. Firuz bende bitti. Ben gayet Ahmet Yılmaz'ım. Elif Yılmaz'ın babası, Sanem Yılmaz'ın kocası.
Ahmet Yılmaz. O zaman dikkat et. Sonunda hak eden kazanacak. Ahmet Yılmaz.
Kandemir abi, Ceyhun gitti.
Oh şükür. Neyse ben de kaçayım bari. Sen hala şarkı yazıyor musun lan?
He, sana da yazıyoruz bir şeyler. Ters, düz, cinaslı kafiye.
Oh süper. Neşeli olsun, ben acılı sevmem.
Neşelendireceğiz, neşelendireceğiz. Abi iyice manyak çıktı bu, ben sana diyeyim ya.
Yani dosyada yazdığına göre kadın Türkçe biliyor. Almanya'da Türklerle çalışmış. Teknede bu galiba. Burada yazan tarife uyuyor yani.
Peki bir şey soracağım Bahadır'cığım, bu kadının suçu ne?
O yazmıyor Yaren ya.
Hayır Kando abicim, yani şimdi evimizde bir tane kanun kaçağı alacağız da çok affedersiniz katil midir, terörist midir? Ben azıcık tırsingen şıtraze söyleyeyim de.
Yok be ya, hırsızdır be ya. En kötü olmadı ajan majandır.
Ya oğlum ajansa daha kötü.
Daha mı kötü? Yapma ya.
Başımıza bir bela açmasın da.
Millet, Firuz bizim üstümüzden para kazanacak. Öyle bir şey olsa önlemini alırdı.
Abla şimdi çıkar. Hakkımızda hayırlısı.
Ben İstanbul'a geldim. Tekne yanaştı. Şimdi dikkat çekmek istemiyorum. İlk önce bir yerleşeyim. Güvenlerini kazanayım. <laughs> Tabii ki elmas yanımda. Okay, bye bye. I'm coming.
Vay. Kız da yılanmış ha.
Ne dedin lan sen?
Yılansı bayan, tehlikeli.
Yılansı bayan.
Thank you.
Hoş geldiniz.
Firuz?
Yok, ben Kandemir. Bunlar da çocuklarım.
Merhaba, ben Carlos.
Carlos. İspanyol musun?
Yok, Türk işi Carlos.
Turkish Delight.
Turkish Delight ben alıyorum canım. Memnun oldum. Lokum gibiyiz de o manada. Adım Yaren. Yardırırım. Teşekkürler.
Merhaba Ferdi.
Bıcım bu karıda tam yuva yıkacak kadın tipi var. Gözleri aç.
Aman 2 gün zaten idare edeceğiz, dur.
Alo Kandemir canım, misafiriniz geldi mi?
Geldi, şimdi eve geçiyoruz.
Oh oh şükür. Ha bana bak, söylemeyi unuttum sana. Güzel kızdır. Çocuklara söyle sakata gelmesin bak. Öptüm canım. Ay.
Çok yalnızım be Çomar. Yengen artık yok. Yengen meğersem sucuklu kaşarlı bir tost adıymış. Yengeni ben artık büfelerde mi bulacağım? Arıyorum açmıyor. Anasının evine gidiyorum, babası beni içeri almıyor. Acaba biz ikimiz böyle fotoğraf çektirtip bu tatlışkolara yuva aranıyor diye ünlülere tweet mi atsak? He? Aa, Kandemir mi geliyor?
Sağ ol.
Greta bu taraftan.
Carlos? Ev bu mu?
Yes, this is a best beautiful konak in Istanbul, Turkey.
Peki ev sıcak mı? Ben çok çabuk üşürüm.
Yok, biz tezekle ısınıyoruz da hala Greta'cığım. Bak sana söylüyorum sana. Ayrıca yolun bundan sonrasında develerle devam edeceğiz. Greta'cığım aklınızdan şu eski belgesellerdeki İstanbul'u çıkarabilir misiniz rica etsem?
Evde salatalık, grissini, mısır gevreği light süt var mı?
Buzlu badem ister misin?
Buzlu badem?
Aha, montesi kolay. Greta, sen benim Almanya'dan ev sahibimsin. Anladın mı? This is our fake story, okay?
Okay, no problem.
Çomarcığım, ya bu Kandemir'in yanındaki bayansı kişilik de kim? Aa, Kandemir, vallahi Maşuka bunu görse kesin olay çıkarır. Acaba ben gidip Maşuka'ya bunu anlatsam da bir kaos mu yaratsam ya? Dur dur, benim aksım başlıyor. <laughs> Bak şimdi neler olacak. Çomarcığım çok teşekkür ederim. Vallahi köpek insanın hayattaki en iyi dostu. Sağ ol. Ha, evet. Birazdan geleceğim.
Kızlar. Greta sizin odada kalsın.
Tamamdır abim, o iş bizde.
Greta, this is we home. This is your room, oda.
Carlos niye bağırıyorsun? Anlıyorum bağırınca ya.
Oğlum biz İngilizceyi halı kilim travel'cılardan öğrendik. Öyle anlıyorlar.
Burası benim oda.
Bak nasıl anladı.
Senin oda neresi?
Onun odası yok. Meczup o. Sokaklarda yaşıyor. Sen burada kalacaksın Greta. Bizim odamız, tamam mı? Hadi.
Okey.
Hadi ben çıktım.
Oy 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 oy. Ev biraz pis gibi. <laughs> Ya da tozlu tozlu. <coughs> Neyse ben oraya geçeyim. Çarşaflar temiz mi?
Ay herhalde temiz. Allah Allah.
Greta'cığım şansını daha fazla zorlama istersen gir odana bak bir emanet tukat tamam. Kuzen biz de yatalım uyuyalım biraz kestirelim yorulduk.
Aynen yorulduk zaten.